Merhaba değerli arkadaşlar. Kısa bir süre önce çarşamba pazarında seçmenlerimize sormuştuk. Bugün de salı pazarının girişinde Zeytinburnu seçmenlere AK Parti'nin adayı Ömer Arısoy, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Onur Soytürk. otuz bir Mart'ta oyunuzu hangi partinin adayına vereceğinizi soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler.
Ömer Arısoy.
Ömer Arısoy.
O
içimde kalsın.
AK Parti abi.
Ömer Arısoy.
Onur Bey'e kullanacağız. Evet.
Onur Soytürk.
Fatih Erbakan.
Yeni Refah Partisi.
Zeytinburnu'nda Saadet Partisi Samet Günaydın.
Ben C H P kullanacağım.
Onur Soytürk.
Onur.
Em, em söylemeye gerek yok. İki dilem de benzedim.
Suriye.
Ha.
Suriye.
Hadi vallahi.
Tamam kalk. Kurmancı ne?
Ha, Kırmancı. Ha?
Afrin atın. Kirat, Afrin ettim, kirat.
Afrin ettim. Ha.
Sen Serhan Hatemi, tamam.
Onur'a vereceğim.
Onur'a.
Evet.
Özgür değiliz, her şeyi konuşamıyoruz. Çok söyleyecek şey var ama bu memlekette özgürlük yok.
Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Onur Soytürk.
Onur Soytürk.
Onur Soytürk'e ve genç bir kişi olduğu için.
Neden Sayın Onur Soytürk?
Artık değişim zamanı.
Değişim zamanı.
Vallahi biz gayet olumlu tepkiler alıyoruz.
Tabii ki Onur.
Onur kazanır mı?
Kesinlikle kazanacağız.
C H P.
Onur Soytürk.
Evet.
Zeytinburnu'ndan C H P'ye vereceğim.
Onur Soytürk.
Evet.
Ee, ben dediğim ki oylarınızı e, sizler Genç Türkiye verin.
Ben C H P'den başkasına vermem.
O zaman Onur Soytürk.
Ben Onur benim hemşerim, hem bir de Ekrem İmamoğlu benim adamım ya.
Arısoy tabii ki.
Arısoy.
AK Partili.
Ömer Arısoy.
Evet. Yeni Refah.
Yeniden Refah.
Gökhan Kasap.
Doktor Fatih.
Refah.
Gel soralım.
Refah abi.
Zeytinburnu'nda Yeniden Refah Gökhan Kasap.
Refah. Evet.
Ee, Zeytinburnu için C H P vereceğim.
Onur Soytürk'e.
Evet.
Özellikle İmamoğlu. Efendim?
Zeytinburnu'nda C H P'nin adayı Onur Soytürk'e mi vereceksin?
Evet.
Onur'a.
Valla ben kararsızım hala.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Onur Soytürk.
Evet.
Peki Onur Onur Soytürk.
C H P.
C H P'nin adayına oy vereceğim.
Onur Soytürk.
Evet.
Büyükşehir'de.
İmamoğlu'ya.
Efendim Zeytinburnu'nda hangi partinin adayına oy vereceksiniz?
Onur Soytürk'e vereceğim C H P.
Onur Bey'i gördünüz mü hiç?
Evet gördüm.
Nerede gördünüz?
Ee, sosyal tesislerde gördüm.
Yüz var değil mi?
Evet, çok pozitif. Aynen. Kendisi.
Bir şey söylemek ister misiniz? Bizi dinliyor.
Ee, kendisini çok seviyoruz. Ee, kendisini destekliyoruz. Başarılarının devamı.
Kazansın.
Aynen. Her yerde, bütün mahallede görüyoruz. Instagram'dan takip ediyoruz kendisini. Herkesin de takip etmesini öneriyorum.
Evet. Büyükşehir'de kim efendim o?
İmamoğlu'na tabii ki.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Ee, şöyle İmamoğlu kadınlara çok destek veriyor.
Evet.
Ee, kadınlara iş olanağı çok veriyor, yani destekliyor kadınları.
Kısaca.
Hizmet geliyor aynen. Kendisi.
Selam olsun başkana. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.